Herkese merhaba. Bildiğiniz üzere LED ürünleri hem aydınlatma hem de ambiyans için kullanışlı ve pratik ürünler olabiliyor. Fakat bu ürünlerin kontrolü bazen bu kadar pratik olmuyor maalesef. Piyasada çeşit çeşit LED kontrolcüsü bulmak mümkün. Çoğunlukla kızılötesi, RF ve Wi-Fi üzerinden haberleşen kontrolcüler kullanılıyor. Fakat bunların da kendi aralarında dezavantajları var. Kızılötesi kontrolcüler alıcı ve verici görmediği sürece haberleşemeyebiliyor. Radyo frekansı kullanan kontrolcüler ise yanınızda sürekli bir kumanda bulundurmanız gerekiyor. Ki bizim milletimizde televizyon kumandasını bile kalkıp almak zor gelirken LED kumandasını almak bir hayli zor oluyor. Wi-Fi ile haberleşen kontrolcüler ise biraz tuzlu olabiliyor. Fiyatı uygun olanların ise fazla stabil olmuyor uygulamaları veya kendileri. Buna çözüm olarak kendimiz Wi-Fi üzerinden kontrol edeceğimiz bir LED kontrolcüsü yapacağız. Bunun için 3 adet MOSFET ve Wi-Fi iletişimimizi sağlayacak karta ihtiyacımız var. Ben önceden bu şekilde bir kart yapmıştım. Burada yine 3 tane MOSFET ve 6 tane klemens mevcut. Bunun klemenslerden 2 tanesi 12 volt girişi için, 4 tanesi de LED bağlantısı için. Wemos'u üzerindeki header'ları oturttuğumda bu şekilde küçük bir kontrolcü elde etmiş oluyorum. Hatta Nodemcu ile boyutlarını gösterecek olursam burada üzerindeki ESP12F modülünü söktüğüm bir Wemos var. Yan yana koyduğumda sizin de görebileceğiniz üzere ciddi bir boyut farkı var aslında. Şimdi şu an devreyi ben breadboard üzerine kuracağım. Siz isterseniz daha sonra bu devreyi bu şekilde Pertinax'a geçirebilirsiniz. Bunun için breadboard'um ve bağlantıyı yapacağım kabloları da yanıma alıyorum. Öncelikle breadboard'uma Wemos'umu takıyorum. Ardından hafif aralıklarla MOSFET'lerimi breadboard'uma yerleştiriyorum. MOSFET'lerden kısaca bahsetmek gerekirse burada musluk örneği verilebilir. Genelde verilen bir örnek bu. Musluktaki vanayı ne kadar açarsak musluğa gelen suyu o oranda akıtmış oluyoruz. İşte MOSFET'lerin gate bacağına gönderdiğimiz PWM sinyallere göre MOSFET'e gelen voltajı ayarlamış oluyoruz. Böylece renk karışımları ortaya çıkacak. Öncelikle MOSFET'lerin en sağdaki bacaklarını breadboard'umuzdaki eksi hattına bağlıyorum. Aynı zamanda Wemos'un da GND pinini breadboard'umdaki eksi hattına bağlayarak MOSFET'lerle aynı hat üzerinde olmasını sağlamam gerekiyor. Ardından MOSFET'lerin en soldaki bacaklarını sırasıyla D1, D2 ve D3 pinlerine bağlayacağım.
Buradaki D1, D2, D3 pinleri tamamen rastgele seçildi. Hani siz isterseniz farklı pinlere bağlayabilirsiniz. Burada önemli olan hangi pine bağladığınız değil, hangi MOSFET'e hangi pine bağladığınız. Çünkü uygulama kısmına geçtiğimizde hangi rengi hangi pine bağladığınızı soracak ki renkleri doğru düzgün bir şekilde görüntüleyebilirsiniz. Evet. Geriye kalan orta bacak bağlantıları ise bizim çıkış pinlerimiz. Buradan LED bağlantılarını yapacağız. Hatta hemen onu da gerçekleştirelim. Şurada biraz RGB led var. Bunu RGB led için yaptım. Siz isterseniz burada 3 MOSFET yerine tek MOSFET kullanırsanız normal tek renk ledler için de kullanabilirsiniz. Sadece aydınlatmanız için. Aynı şekilde o ledin de parlaklığını kısıp azaltabilir veya tamamen kapatıp tamamen açabilirsiniz. Bu tamamen size kalmış. Öncelikle ledin 12 volt girişini breadboard'umdaki artı hattına bağlıyorum. Ardından sırasıyla yeşil, kırmızı ve mavi pinlerini D1, D2, D3 bacaklarına bağladığım MOSFET'lerle bağlantılıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken bir husus var. Bu breadboard'a 12 volt gücü verdiğinizde breadboard'daki artı hattını kesinlikle Wemos'a bağlamayın. Bağlarsanız Wemos'unuzu yakacaksınızdır. Bu işlemler, yine tekrar etmem gerekirse, bu işlemlerin hepsi pin bağlantısı ve kodlarda NodeMCU için de geçerli olacak. Siz hangi kartı istiyorsanız o kartı kullanabilirsiniz. Şimdi bağlantılarımız bu kadardı. Önceki videolarda kurduğumuz Blynk kütüphanesinin örnek kodlarına gelerek NodeMCU kodunu, Blynk anahtarını ve Wi-Fi adı şifresini değiştirip yüklüyoruz. Bu işlemi gerçekleştirdikten sonra telefonumuza geçmemiz gerekiyor. Şimdi ben burada breadboard'uma 12 volt gücü vereceğim. Işıklarımı da kapatacağım. Burada LED'den çıkacak ışıkları daha düzgün görün diye. Işıklarımı kapatacağım. Breadboard'uma 12 volt gücümü vereceğim. Ve ardından telefondaki işlemlere geçiyor olacağım. Şöyle biraz ortalayayım. Evet, Blynk kısmına geldiğimizde nasıl proje oluşturacağımız vesaire bunları ilk videomda bahsetmiştim zaten. Bakın burada kartımız şu an online olarak gözüküyor. Durdurup artı kısmına tıkladığımızda burada Zebra RGB renk paletini görüyoruz. Bunu alıp büyütebiliriz istediğimiz gibi. Şu boyutlar yeterli olacaktır bizim için. Şimdi biz burada yeşil, kırmızı ve mavi renklerimizi sırasıyla D1, D2, D3 pinlerine bağlamıştık. Burada onu seçmemiz gerekiyor. Kırmızı D2, Yeşil D1 ve mavi D3 pinlerini seçiyoruz. Burada Blynk'in gönderdiği veri tiplerinde bir değişiklik olduğu için sanırsam 0255 değeri normalde daha az parlak yanmasına sebep oluyor. Buradaki değeri 1024 ile değiştirmemiz lazım. İsterseniz kendinize deneyebilirsiniz bunu. 0 ile 250, 0-255 arasındaki değer yazdığınız zaman LED'leriniz daha az parlaklıkta yanacaktır. 1024'ü seçtiğiniz zaman normal parlaklığa erişmiş oluyor. Geri deyip başlatıyoruz. Ardından herhangi bir rengi seçtiğimde gördüğünüz gibi şu renklerimiz direkt yanmaya başlıyor. Kırmızı, mor, mavi, turkuaz, yeşil, turuncu gibi renkleri seçtiğimizde istersek parlaklığını arttırıp parlaklığını azaltabiliyoruz. İstersek tamamen kapatıp veya beyaz renge getirebiliyoruz. Burada eklemem gereken bir şey daha var. Normalde Wi-Fi ile haberleşen kontrolcüleri aldığınızda sesli asistanınızı kontrol etmenizi sağlıyor. Burada isterseniz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Ekleye gelip 2-3 tane buton ekleyebilirsiniz. En çok kullandığınız renkleri bu butonlara sanal pine tanımlayarak sanal pin içerisine de en çok kullandığınız renkleri eklersiniz. İkinci videomda bahsettiğim sesli asistanlar ekleme videosundaki gibi kendi sesli asistanınıza Siri ve Google Asistan'a bunları ekleyebilirsiniz. Bugünkü videomuz da bu kadardı. Öneri ve sorularınızı yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.